Ben Denizhan Özer, Ayşenur Köksal'ın Arka Planda Kalanlar sergisinin küratörüyüm. Bildiğiniz gibi günümüz dünyasında insanlar sürekli olarak yüzeysel arayışlar içindedirler. İnsan hayatı bu yüzeysel arayışlar içinde yok olup gitmektedir. Sanatçı Akademililer Sanat Merkezi'nde gerçekleştirdiği Arka Planda Kalanlar sergisinde aslında arka planda kalan insanların hikayesini burada anlatmaya çalışıyor. Arka planda kalan insanlar dediğimizde aslında toplumun ya da bütün toplumların içinde bulunan büyük kitlelerden bahsediyoruz. Bu kitleler hayatın derinliklerinde bulunan, kolay kolay kimsenin fark etmediği, aslında her zaman yanımızdan geçen, yanımızda olan insanlar. Sanatçı figüratif anlayışla gerçekleştirdiği resimlerde bu insanların hikayelerini anlatmaya çalışıyor. Aslında en önemli nokta burada kendi yaşam biçimiyle birlikte arka planda kalan insanların bir şekilde birlikte hareket ediyor olması. Bilinçaltının, sanatçının bilinçaltının burada yüzey üzerine taşınmasını görüyoruz. Figüratif anlayışla yapılan eserlerin en önemli özelliği burada sanatçının kendine ait yeni bir sanat dili oluşturmasından kaynaklanıyor. Bu sanat dilinde bir tanesi, en önemlisi konturu görüyoruz. Yani desenin, desen yapısının öne çıktığını, figürün, figür anatomisinin ortaya konulduğu bir yapıdan bahsediyoruz. Bununla birlikte renk armonisi işin içine giriyor. Renkle birlikte desenin iç içe yaşadığı bir durum söz konusu. Her yapıta tek tek incelediğimizde, her yapıda tek tek baktığımızda aslında arka planda bir hikaye de ortaya çıkıyor. Tüm bu hikayelerle arka planda kalanların neler yaşadıklarını bir anlamda görmüş oluyoruz. Sergi Akademililer Sanat Merkezi'nde görülebilir. Akademililer Sanat Merkezi aslında aynı zamanda da bir okul. Figüratif sanatın Türkiye'deki en önemli temsilcisi olan bir kurum. Ayşenur Köksal, Akademililer Sanat Merkezi'nde atölyesi bulunan bir sanatçı. Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi'nde iyi dereceyle mezun olduktan sonra sanat hayatını kendi atölyesinde bir şekilde devam ettirmiş. Daha sonra da burada okul olarak adlandırdığımız bu mekan içinde de çalışmalarını sürdürmüş. Sanatçının yüzeye taşıdığı ve bizimle ilişki kuran figürlerin önemli yanı ise boyayla desenin birlikte uyumlulukla ortaya çıkmış olmasıdır. Desenler burada resmin ana aktörü haline gelmektedir. Kompozisyonlar, özellikle çoklu figürlerde görülen üçgen kompozisyonlardan bunu anlıyoruz.
Yaşadığımız hayatta günümüz insanının yalnızlığını bir şekilde bu resimler ortaya çıkıyor. Sanatçının içinde bulunduğumuz bu insanlık sorununu dile getirmesi aslında çokça gördüğümüz bir durumda değil. O açıdan ben resimlerin önemli olduğunu düşünüyorum. İleride sanat tarihine kalacağını düşünüyorum. Sergi bu ayın sonuna kadar Akademiler Sanat Merkezi'nde izlenilebilir.
Bu benim üçüncü sergim, kişisel sergim. İlk iki kişisel sergimde kent ve yabancılaşma, kent ve insan dönüşümünü ele almıştım. Bu sergim daha figür ağırlıklı. Ama birbirinden farklı şeyler değil bunlar. Onlar kentin dönüşümü ve insanın yabancılaşması hakkındaydı. Burada da insanın kent ve şu andaki bu dönüşüm, değişimle daha içsel halini yansıtmaya çalıştım. Birçok resmimde figürlerimi, bazı çıplak figürlerimi görüyorsunuz. Bunlar çıplak değil aslında. Sadece insanın ham halini göstermeye çalıştım toplum karşısında, bu yabancılaşma karşısında.